Doğan Cüceloğlu'nun yeni kitabı, Kendini Keşfetmeye, Zorluklarla Başa Çıkmaya Var mısın? Güçlü Bir Yaşam İçin Öneriler. Söyleşi Deniz Bayramoğlu. Gençliğimde gergin, stresli, mutsuz günlerim çok oldu. Kendimi suçlu hissettiğim, değersiz gördüğüm dönemler yaşadım. Şimdi hayatım anlamlı, coşkulu ve şükür duygusuyla dopdolu. Neden? İçinde yaşadığım koşulların iyileşmesinden mi? Geliştirdiğim farkındalıkların sonucu mu? Doğan Cüceloğlu yalnızca psikoloji kariyeriyle değil, insan hayatına dokunan ve insana dair her hikayeden şifa çıkarabilen bilgeliğiyle bu coğrafyanın en önemli ilim insanlarından biri. seksen yılı aşkın ömrünün bir birikimi olarak şimdi herkesin merak ettiği hayati sorulara en samimi cevaplarını sunuyor. Herkes gibi aslında o da hala savaşıyor, keşfediyor, hayata değer katıyor. Hayatın anlamı nedir? İnsan kendini nasıl geliştirir? Umutsuzluk nasıl aşılır? İçimizdeki öz nasıl ortaya çıkar? Çevremiz bizi nasıl etkiler? Kime akıl danışılır? Yaşam neleri ödüllendirir? Zihin nasıl işler? Biz olmak için neler yapılmalıdır? Ömür yolculuğunda neyin önemli olduğunu anlamak, keşif ve merak duygularına sahip çıkmak bir hayatı kıymetli kılmak için en önemli meziyetler arasında. Bu kitap yaşamı boyunca bu meziyetin peşine düşmüş ve her anında onları ilmek ilmek işlemiş Doğan Cüceloğlu'nun Deniz Bayramoğlu'yla sohbetlerinden oluşuyor ve herkese şu soruyu soruyor. Zorlukla başa çıkmaya, içindeki gücü keşfetmeye var mısın?